Oo. İnşallah doğru ürün göndermiştir diyoruz. Açıp bakacağız artık. Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Evet, aracımızın halini görüyorsunuz. Bakın. Üstünü örttük böyle tamamen ilkel şartlar altında. Aracımızda branda yok ve garajımız yok açık haliyle. Şu an arkadaşlar köydeyiz. Yeşillik açık alan. İstanbul olsa tabii belli kısımdan güneş vuruyor öğlene kadar. Belli kısımdan sonra apartmanlardan sonra gölge düşüyor. Fakat burada arkadaşlar güneş buradan doğuyor. Doğudan doğuyor. Ve bütün gün arkadaşlar güneş batana kadar olduğu gibi güneş altına kalıyor aracımız. Muhafaza etmesi biraz zor, sıkıntı oluyor. Ben de böyle biraz kendimce ilkel çözüm buldum. Fakat bunlar arkadaşlar bugün son buluyoruz. Çünkü internetten branda sipariş ettim. Birazdan branda almaya gideceğiz. Dahası brandayı kargo firması, şu an köydeyim. Köye kargoladı. Haliyle gelmesi de yaklaşık 15 gün gibi süre sürdü. Bu arada tabii araya bayram bayram muhabbet derken biraz kargomuz gecikti. Şimdi kargomuzu almaya gidelim. Bakalım bu ilkel şartlardan kurtulalım. Hadi bakalım arkadaşlar. Oo, arabanın içi de yanıyor sıcaktan. Her tarafını örttük ama yine haliyle gölgede olsa bile arabanın içi sıcak bayağı. Şöyle camı açalım camlarımızı. Sıcaktan camlar bile ötüyor ya. Hiç böyle sıcak araba binmeyi sevmem aslında ama şimdi mecbur kaldık. Nedenini şimdi söyleyeceğim birazdan. Şunu arkaya atalım güneşliğimizi. Biraz arabamız ısınsın şöyle. Gerçi ısınması için de tabii emniyet kemeri takalım her zamanki gibi. Isınmasını beklemeyeceğim. Çünkü araba giderken rolanti biraz ısıtırız. Şuradan tek sefer dönebilir miyiz? Döner miyiz? Şimdi arkadaşlar yaklaşık 2 ay, 2,5 aydır bu koronavirüs muhabbetinden dolayı köydeyim. Bizim anne baba 65 yaş üstü olduğu için tabii dışarı çıkamıyor. Market alışveriş yapamıyorlar. Haliyle yasak. Onlar biraz da burada hem alışveriş mahiyetinde hem de eczane, pazar bu tarz ihtiyaçlarını giderme mahiyetinde buradayım. Yaklaşık 2-2,5 aydır, yaklaşık 3 aya giriyoruz. Tabii bu süre zarfında arkadaşlar haliyle İstanbul'dan uzak olduğum için herhangi bir internetten bir ürün aldığım zaman online olarak kargosunda sıkıntı oluyor. Kargo buraya gelmiyor. Şu an köydeyiz tabii. Sipariş ettiğim zaman en yakın burada kasaba olarak Ağva var. Şile Ağva. Ağva'ya arkadaşlar telefon ihbarlı kargo sipariş söylüyorum. Sağ olsun buraya da kargo da haftada bir geliyor. Haftada bir perşembe günleri geliyor. Bugün günlerden salı. Aldığım ürünü firma Sürat Kargo'ya göndermiş. Sürat Kargo'da dahası telefon ihbarlı olunca kargoyu yani bırakacak yer yok. Telefon açtı az önce. 10 dakika gelirseniz ürün teslim ederiz. Yani gelmezseniz haftaya kalır diye. Çünkü haftada bir defa geliyorlar normalde. Arada geçen hafta da bayram muhabbetinde biraz yoğunluk olmuş. Kargolar birikmiş. Bu sebeple salı günü gelmişler bugün. Az önce bahsettim. Branda tabii çok şart. Ben daha önce yıllarca dahası hiç branda kullanmadım. Fakat böyle açık alanda olunca ve benim gibi arabası sevip de aracı güneş altında kalan insanlar tabii haliyle huzursuz olabiliyor. Ben de kendi çabalarımla üstüne bir şeyler örttüm ama tabii yeterli değil. Tabii o şekilde olmuyor. Camı kapatayım mı? Ses nasıl ya? Geliyor mu? Bilemiyorum. Şuradan müzik de açalım bari. Tıngırdayalım biraz. Ne açalım? Şuradan. Biraz yol boyu ufaktan hem böyle doğa manzarası eşliğinde. Sesi fazla açmayalım ki telif yemeyelim sonra. En ufak bir şeye telif atıyorlar. Geçen gün video yükledim. Hatta bazı arkadaşlar fark etmiştir. Bazen denk geliyor. Daha video yüklüyorum. Bismillah diyorum. Yükledim mi? Zaten yükleme zaten 2 saat sürüyor videoyu. YouTube yüklemesi. Yükler yüklemez telif geliyor. Artık nasıl program kullanıyorlarsa bu müzik şirketleri. Kullandığım videonun sondaki outro denen kısma, yani kapanış müziğine telif geldi. Daha saniyesinde. Telif de nasıl oluyor arkadaşlar? Videonun hak sahibi o telifi gönderen şirket oluyor. İsterse videoyu yayına kaldırabiliyor, istersen videoyu kapatabiliyor. Yani şu an video herkese gizli konumdan gizlilik dışı olabilir. Videonun kazancı, para gelirlerine sahip oluyor, ortak oluyor. Yani her türlü videonun hakları o telifi gönderen şirkete ait olmuş oluyor. Neyse fazla uzatmayayım ya böyle yol boyu. Bak burada çalışma varmış.
Gidelim böyle, kapatayım videoyu. Hadi böyle kapatayım öyle. Burada devam edelim öyle. Belki bazı arkadaşlar diyor böyle yol videosunu seven arkadaşlar çıkıyor. Özellikle bu sefer nereden? Bu sefer şu, direkt karşıdan gideyim. Normalde şuradan giriliyor. Biraz sizi gezdireyim bari bu arada. Burada çok kasis var, tümsek var. Rahatsız ediyor beni ama. Evet, yeni acemi. Direksiyon dersinde. Bu yollarda böyle kazıyorlar. Yol ortasına böyle igdaş mı artık eski mi? Mesela şunları görüyor musun bak şu yolda? Kazıp yama atıyorlar. O yama da zamanla çöküyor. Bizim gibi böyle basık araçlar geçerken özellikle tekerleri ince, yanakları ince olanlar geçti mi problem yaşatabiliyor. Normal orijinal araçlarda belki problem olmayabilir ama bizim gibi böyle basık araçlarda şu kanalizasyon giderleri, asfalttaki şeyler sık problem yaratabiliyor bize. Tak tak vuruyor bak. Çok gıcık bir durum ya. Evet, buraya da MNG kargo gelmiş. Herhalde bugün kargoların dağıtım günü galiba. Arkadaş yani köy yolundayız, yine tümsek var. Anlamadım ki ben bu işten ya. Evet, burası da Ağva'nın girişi. Şöyle diyeyim, yandan nehir tarafından girişi. Burayı bilenler biliyor mu? Bilgim yok. Şu yan taraf arkadaşlar dere var burada. Yeşilçay Deresi. Bu sol tarafta olduğu gibi oteller bölgesi. Burada olduğu gibi otel. Fakat bunlar normal otel değil. Hatta bizim burada otel işi yapan abilerimiz de var, tanıdıklarımız da var. Yani buraya gelen çiftler dahası otel sahipleri buraya gelenlerin çiftlerin evli olmasını tercih etmiyorlar. Neden acaba? Neden? Bakın burada ATV'lerde tur attırıyorlar. Bu ATV'ler de çok tehlikeli ya. Bak burada da var solda. Neden gelen çiftlerin evli olmasını tercih etmiyorlar? Abimiz diyor ki evli çiftler diyor geldiği zaman otellerde pazarlık yapıyorlar diyor. Geceli ne kadar, fiyat ne kadar, şu ne kadar, bu ne kadar. Fakat böyle zamparalığa, kaçamağa, kaçak etme, kesmeye gelenler haliyle fiyat sormuyormuş.
Canlı müzik, fasıl masıl, şampanya açtırıyor. Sabahleyin 5000 liraya bırakıyor gidiyor. Tabii buradaki otel sahiplerinin işlerine geliyor haliyle. Ya şu tümsekler ben... Arkadaş ya. Evet. Yaklaşık bir 10 dakikalık daha yolum var. Bakın kargocuyu bulabilecek miyiz orada? Hemen tarif ettiği yerde. Videoyu kapatayım. Bir de videonun arkadaşlar daha sonra branda kısmına geçeriz. Brandayı alırız. Kurulum yaparız. Branda hakkındaki görüşlerimi belirtirim sizlere. Merak eden arkadaşlar varsa. Evet. Ağva'nın içine geldik. Şimdi tabii belli adresimiz olmadığı için Ağva'nın içinde kargo arayacağız şimdi, kargocu. Acaba nerede? Burası arkadaşlar İstanbul'un Şile ilçesine bağlı Ağva kasabası. Yaklaşık 2000 gibi nüfusu var. Küçük bir kasaba. Önceden belediye olmuştu. Fakat sonradan daha sonra seçimlerde nüfus sayımlarında 2000'in altına düştüğü için belediyelikten düştü. Şile'ye bağlı bir belde olmuş oldu. Şuradan gireyim bakayım hatta. Bakalım sürat kargoyu bulabilecek miyiz?
Her tarafa aslında.
Evet. Şu mu? Şuradaki mi? Evet, sürat kargo burada. Neyse paketimi alayım da devam ederiz arkadaşlar. Evet, paketimiz geldi arkadaşlar. Bakın böyle Niken'in otobrandası. Şimdi bunu gidip aracımıza kuracağız. Bakalım nasıl olacak. Oldukça küçük pakete benziyor. Şöyle içeriye koyalım şurada. Paspasını da yatsın. Cam da bu arada bayağı kirliymiş ya. Şeyin altında kaldı ya. Islak kalmış. Neyse günce sileriz. Kemerimizi takalım. Bu arada normalde gidiş soldan. Size şöyle hafiften sahil turu attırayım. Bakın böyle Dere kenarında AO feneri. Bir önceki videomuzda vardı gerçi ama fener göstermiştim ben size. Bakın yan taraf olduğu gibi dere. Tekneler, burada tekne turları yapılıyor yan tarafta. Şurası meşhur AO feneri. Hatta iki tane fener var. Zaten Ava demek arkadaşlar Yunanca bir kelime. Yunanca'dan gelmiş. İki tane derenin arasında kalan tatil bölgesi yerleşim birimi olarak geçiyor Ava. Bunlar da bisiklet kiralamışlar. Evet. Bakın şurada yan tarafta meşhur AO feneri. Görebiliyor musunuz? Tam uçta. Şu an tabii insan yoğunluğu, denize girenler var. Neyse biz gidelim. Hem aracımızın camlarını temizleyelim hem de brandamızı seyredelim bakalım nasıl olacak. Ona göre onay vereceğim. Gerçi 15 gün süre doldu. Otomatik onay verdi. N11'den aldım bu ürünü. Şunu kapatayım ya. N11'den aldım ürünü. Otomatik onay süresi oluyor bildiğiniz gibi. 3 günün içinde otomatik onay veriyor. Otomatik onay verdi. İnşallah ürün gelir dedik. Geldi. Bakacağız sağlam mı değil mi? İnşallah üründe problem yaşamayız. Neyse burada videoyu kapatayım da gidince tekrar başta devam ederiz arkadaşlar. Yolda sizi tekrardan sıkmayayım, başınızı ağrıtmayayım. Yalnız bu arada bayağı da gelen var. Zaten camlar da kirliymiş. Şimdi diyorsunuz ki camlar kirli bize yol seyrettiriyor. <laughs> Haklısınız, haklısınız. Evet, camların ben de sevmem böyle kirli camla dolaşmayı. Demek ki dün akşam sildiğimizde ıslak bırakmışız. Leke kalmış camda. Ufaktan bir yüklenelim mi? Ama şurada kasın yine tümsek var ya. Tüm arada böyle yüklenmek gerekiyor ki motor uyansın diye, yoksa böyle sürekli gaza basan yüklenen birisi değilim aslında. Ama tabii filtremiz olunca haliyle insan gaza da gelmiyor değil. Oo. Neyse yol bitti.
Evet, brandamızı aldık, buraya koydum. Yan tarafa koydum arkadaşlar. Burada en tırstığım şey, şimdi tabii yerleşim biriminden uzakta olduğumuz için inşallah doğru ürün göndermişler diyorum. Çünkü bu kargo bana gelmesi 15 gün sürdü. Şimdi yanlış ürün göndermişse şimdi satıcı diyecek ki geri gönder, değiştirelim diyecek. Fakat benim geri göndermem bir hafta olacak gitmesi. Satıcıya ulaşması, tekrar geri gelmesi yaklaşık bir ayı bulacak bu. Tekrar gitmesi, gelmesi. İnşallah doğru ürün göndermiştir diyoruz. Açıp bakacağız artık. Evet arkadaşlar, şimdi bu Niken marka otobrandamızı aldık. Evet, ben de ilk defa açıyorum burada. İlk defa kullanacağız. Bu neymiş içinden çıkan? Bu arada almış olduğum ürünün linkini açıklama kısmına eklerim. Bu içine kılıf koymuşlar. Bu güzel, evet. Brandayı daha sonra katlamak için içine kılıf koymuşlar. Kılıfı var. Evet, brandamızı şöyle açalım. Brandamız Niken marka oto branda arkadaşlar. Yine kullanmadan önce dikkat etmemiz gereken şeyler şunlar. Ben yine şöyle diyeyim arkadaşlar. Yıllardan beri, hatta hayatımda ilk defa oto brandası kullanacağım. Hiç bilgim yok. Yani tamamen sıfır bilgiye sahibim oto brandası hakkında. Fakat bu brandayı kullanmadan önce yine şöyle ufak tefek genel bilgilerim var. Araba motoru soğuk olması gerekiyor. Egzozun soğuk olması gerekiyor ki takarken egzozla ve motora değmesin. Ayrıca arabanın araç yüzeyinin kuru ve temiz olması gerekiyor. Tozlu kaportaya serdiğiniz zaman tozlar arkadaşlar arabayı çizebilir. Ben arabamı dün yıkamıştım. Aracın üzeri tozlu sayılmaz. Tozlu değil. Evet, brandamıza gelelim. Brandanın kalitesi nasıl? Evet, ilk izlenimlerim içerisi miflonlu tarzında. Yalnız sert miflon, öyle çok öyle kadife gibi miflon değil. Dikişleri güzel bir şeye benziyor. Hadi bakalım açalım. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Evet, hayatımda ilk defa kullanacağım branda. Aracımızda hayırlı ve uğurlu olsun. Bakalım becerebilecek miyiz branda kullanımını? Nasıl açılıyor onu ben de bilmiyorum ama artık kullana kullana. Yine aynaları ve antenlerin kapalı olması gerekiyor. Bizim antenimiz kısa. Aynalarımız öyle çok ahım şahım bir genişlikte değil.
A few minutes later.
Evet, yıllar yıllar sonra aracımız brandayla kavuştu. Bunca zaman niye almadım, niye kullanmadım bilmiyorum. Çünkü İstanbul'da oturduğumuz için arkadaşlar sokak arasında aracımı sürekli her gün kullanıyorum. Her gün aktif olarak kullandığım için aç çıkar topla, işin doğrusu gözüme çok büyüdüğü için almadım. Fakat burada tabii kırsalda olduğumuz için arkadaşlar aracımı da fazla kullanmadığımdan dolayı güneşin zararlı etkilerinden korumak için Aracıma böyle bir uygulama yaptım işin doğrusu. Branda arkadaşlar Niken marka. Oldukça güzel, kumaşı da güzel. Özellikle kumaşın şu brandanın şu ek yerlerindeki dikişleri oldukça güzel yapmışlar. Şu arkasını göstereyim hatta şuradan ek yerini. Bakın şu çift kata yapmışlar ki buradan yağmur suyu kaçmasın diye brandanın arabanın içine, kaportasına. Ve ayrıca arkadaşlar brandanın arka tarafında şu miflonlar aracın çizmesini engelleyecek gibi duruyor. Hakikaten de öyle gözüküyor. Tabii uzun zamanlı kullanımda yine düşüncelerimi, fikirlerimi sizlere aktarırım. Evet, ayrıca şurada da şey yapmışlar. Arabanın alttan bağlamak amacıyla branda rüzgarla uçmasın diye şöyle ekeri var. Bu da oldukça dikkat çeken güzel bir uygulama, başarılı. Evet, aracımız da bu şekilde oldu. Nissan Almera hatchback aracımıza. Spoiler var. Fakat yine şöyle bir dezavantajı var arkadaşlar. Aracımdaki ayna, ayna diyorum. Anten sıkıntı yarattı. Bakın şurada biraz anten çıkarttım. Anten uzun süre kullanıldı. Sanki brandayı delik açacak gibi duruyor. Şuraya bir şey düşünmemiz lazım. Anten problem arkadaşlar. Şimdi brandamızı toplayalım arkadaşlar. Bakın toplaması nasıl? Nasıl toplayacağız arkadaşlar? Toplarken ilk başta köşeleri toplayacağız. Başlayacağız. Sağ köşeden başlayayım mesela şöyle. Şu brandayı açıyoruz arkadaşlar. Brandanın dış yüzeyi aracın kaportasına değmeyecek şekilde. Bakın bu şekilde bırakıyorum. Şimdi gelelim diğer tarafa. Aynı şeyi şu burada yapalım. Dış yüzeyini topluyoruz bu şekilde. Bırakıyorum arkadaşlar böyle. Ve arkadan başlayalım. Arka tarafa yapalım böyle. Şimdi yine bu arkadaşlar branda kullanımı alakalı ufaktan bilgiler vereyim. Ben de şimdi biraz az önce internetten araştırdım neler yapılması gerekiyormuş. Şimdi araç tozluyken kullanılması doğru değil diyorlar. Tozluyken, kirliyken kullanmayın. Aracın boyası yeni yapılmışsa atıyorum 5-6 aylık boyalarda branda kullanmayın belirtilmiş. Yağmurdan sonra araç ıslakken brandayı kullanmayın demişler. Islak araçlarda. Pastacılığa yeni yapılmışsa yine arkadaşlar pastacılığa yapılmış araçlarda kullanmayın diye belirtmişler. Baya kullanmayınlar var aslında da. Mesela araç 4-5 gün güneşin altında kalacak. 4-5 gün sonra arkadaşlar mutlaka aracınızı brandadan çıkartın, havalandırın diye belirtmişler. Belirtmişler dahası. Şunu aldık böyle. Ufaktan ben de bir ekleme yapayım. Çoğu yerde yok. Brandayı aç kapı yaparken, çünkü az önce başıma geldi. Sürekli arkadaşlar brandayı bir kişinin kullanması gerekiyor. Açmayı kapamayı. Neden? Çünkü aynı kişi açıp kapatırsa yönünü bilir. Brandalar çünkü ön arkada işaretlenmemiş. Ben gerçi onu işaret yapacağım birazdan. Aynı yönü açar, aynı yöne toplar.
Diye düşünüyorum. Şöyle bir yandan havasını ala ala yapalım ki fazla kabarık olmasın. Evet, brandamız bu kadar basit toplaması. Evet, firma bunu göndermişti. Buna sığacak mı? Evet. En çok merak edilen konulardan birisi. Branda yer kaplıyor mu? Ben işin doğrusu bunu çok merak ediyordum. Hakikaten de fazla yer kaplamıyormuş. Bu kadar basit, ufacık bir şeymiş ya hakikaten. Ben daha önce niye almamışım bunu? Evet arkadaşlar, videonun daha sonuna gelmiş olduk. Umarım vermiş olduğumuz bu Niken branda ile alakalı bilgiler işinize yarar. İlerleyen videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoş kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun.